Baro Başkanı Özgür Yıldırım, avukatların halkın hak arama özgürlüğünün temsilcileri olduğunun altını çizdi. Başkan Yıldırım, Atatürk Anıtı'ndaki törende yaptığı konuşmasında Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda yer alan siyasi partilerin yabancı avukatlık kuruluşları karışıklık ilkesine bağlı olarak ancak yabancı hukuk ve milletler arası hukuk konularında danışmanlık hizmeti verebilirler hükmünde uzlaştığını söyledi. Böylelikle yabancı avukatlık ortaklıkları ve şirketlerinin anayasal güvence altına alınmak istendiğini dile getiren Yıldırım şunları söyledi.
Sayın Başsavcım, Sayın Adalet Komisyonu Başkanım, Sayın Bölge İdare Mahkemesi Başkanım, Sayın İdare Mahkemesi Başkanım, Sayın Hakimler, Savcılar, Sayın Meslektaşlarım, yargı ailesinin kıymetli mensupları, saygıdeğer hukukçular, sizleri sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Malumunuz yargının kronikleşen sorunları her yıl üzerine eklenerek bizce devam etmektedir. Bizim de şimdi bu yeni adli yıla girerken yepyeni nur topu gibi bir sorunumuz daha doğdu. Allah sahibine bağışlasın. Kısaca izah etmek istiyorum müsaadenizle. Bilginiz de vardır. Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda yer alan siyasi partiler, yabancı avukatlık kuruluşları karşılıklılık ilkesine bağlı olarak ancak yabancı hukuk ve milletler arası hukuk konularında danışmanlık hizmeti verebilirler hükmünde uzlaşmışlardır. Böylelikle yabancı avukatlık ortaklıkları ve şirketleri anayasal güvence altına alınmak istenmektedir. Yabancıların mal edinmesine ilişkin yasayla kıyı şeritlerimiz ve pek çok yerdeki taşınmaz yabancı sermayenin eline geçmiştir. Ayrıca birçok sektör de yabancı sermayenin eline geçerek milli kimlikten uzaklaşmıştır. Bu kez de kamu görevi olan yargının kurucu unsuru kutsal mesleğimiz yabancılaştırılmaya çalışılmaktadır. Bu gidişle ülkemizin kanunlarına tabi olan yabancılar ithal, ithal hakim ve savcı talebinde bulunurlarsa şaşırmamak gerekir. Bu yanlıştan bir an evvel dönülmelidir. Çünkü adalet mülkün temelidir ve adalet mekanizmasında yabancılara yer yoktur. Avukatların yaka paça adliyelerden çıkartılması aslında halkımızın adliyeden çıkartılmasıdır. Çünkü avukatlar halkın hak arama özgürlüğünün temsilcileridir. Hazırlanan fezlekelerle barolara leke sürülmeye çalışılmamalıdır. Türkiye Cumhuriyeti polis devleti değildir. Bir ülkede sık sık kanunlar değişiyorsa, cezaların alt ve üst sınırlarıyla oynanarak üzeri örtülü aflar çıkartılıyorsa, o ülke hukuk devleti olmaktan çıkar. Kanunlarla değil, düzenlemelerle yönetilen bir devlet haline gelir. Hukuk devleti değil, düzenleme devleti olur. Böyle devletlerde idarenin keyfi uygulamaları neticesinde suçlular ellerini kollarını sallayarak ülke dışına çıkar hale gelirler. Halkın da adalete olan güven duygusu sarsılır.
Hukukun üstünlüğünün egemen olması ve adalete olan güven duygusunun sarsılmaması için yargı tarafından denetlenen yasama ve yürütme organları temsilcilerinin yargıyla olan doğrudan ve dolaylı tüm ilişkilerinin kesilmesi, yargıyla aralarına kalın bir duvar örülmesi ve bu duvarın da anayasal güvence altına alınması gerekir. Yargı temsilcilerinin olduğu yerde yasama ve yürütme temsilcilerinin yeri yoktur. Bunun gerçekleşmesi için de halkın bu noktada bilinçlenmesi gerekmektedir. Bu görev de tüm hukukçulara aittir. Palaların değil, adaletin kılıcının keskin olması dileğiyle yeni adli yılın hayırlı ve uğurlu olmasını dilerim. Saygılarımla.